But it ended up being terrifying. And the day we got home from WrestleMania, the next morning at six A M, we
Yeah.
Eğer en ikonik güreşçiniz, tek bir bakışla bir kalabalığı susturabilecek olan, sakin bir banliyö sürüş yolunda son maçına çıkarsa ne olur? Bugün, sadece efsanenin otuz yıllık saltanatını değil, Deadman'ın kendisinin de son anlarını konuşuyoruz. Trajik bir araba kazası hayatının kısa kesildi. Mark William Calaway, dünya çapında The Undertaker olarak bilinen, W W E'de eşsiz bir yıkım ve şampiyonluk mirasıyla hakimiyet kurdu. Ancak spot ışıklarının dışında hayatı herhangi bir şampiyonluk kemeri kadar karmaşıktı. Humble Houston yetiştirmeyinden, herhangi bir güreş devinin hayalini süsleyebilecek bir malikaneye kadar, on yedi milyon dolarlık net değerinin apenas inşa ettiği imparatorluğun yüzeyini çiziyor. Bu özel bölümde, pirotekniklerin ötesine geçeceğiz ve Deadman'ın son zilinin çaldıktan sonra onu canlı tutan kişisel girişimlere bakacağız. Arenalarda hayranları titreten aynı güç, yüksek değerli varlıklarla yaşayan bir efsaneye nasıl dönüştü ve bir banliyö yolunda meydana gelen bir kaza nasıl Empire'nin abrupt ve kalbinizi kırarak durmasına neden oldu, keşfedeceğiz. The Undertaker'ın perde çağrısının bir senaryo finali değil, gerçek ve geri dönülmez bir veda olduğunu gösteren anlatıya tanık olmaya hazırlanın. İzlemeye devam edin. Çünkü göreceğiniz şey, King of Darkness'ı sonsuza dek hatırlama şeklinizi değiştirecek. The Undertaker, uzun süredir bir gizem figürü, profesyonel güreş tarihindeki her köşeye uzanan bir gölge. Üç yıldan fazla bir süredir, Mark William Calaway, Deadman olarak dünya tarafından bilinen ismi, W W E'de ölüm ve kaderin havasıyla hakimiyet kurdu. Ancak gösterinin ötesinde, ringin kan ve terinin ötesinde bir başka dünya açılıyor, sessiz lüks ve bilinçli tasarım. Maskenin arkasındaki adamı anlamak, küçük bir Teksas kasabasından Barton Creek'teki bir malikaneye kadar yolunu çıkarmak, efsaneyle sade günlük zarafeti dengeleyen bir hayata tanık olmak. yirmi dört Mart bin dokuz yüz altmış beşte Houston, Teksas'ta doğan Calaway, çalışma ve azim değer veren bir ailede büyüdü. Beş kardeşin en küçüğü, David, Michael, Paul ve Timothy, her biri, bir hayatın kendisine talep ettiği adanmışlıkla kendi yollarını çıkardı. Babası Frank Compton Callaway'ın iki bin üçte ve daha sonra kardeşi Timothy'nin iki bin yirmide kaybı, Calaway ailesi üzerinde uzun gölgeler bıraktı ve genç Mark'a, sonunda arenada hakimiyet kuracağı dünyanın kırılgan doğasını hatırlattı. Calaway'ın atletik yetenekleri erken yaşta belliydi. Waltrip Lisesi'ne devam ederken, hem futbol hem de basketbolda elcellet, kendisini bir sahada ve mahkeme üzerinde hakimiyet kurabilen çok yönlü bir atlet olarak kanıtladı. Becerileri, Teksas'taki Angelina Koleji'ne bir burs kazandırdı, burada yeteneklerini geliştirmeye devam etti. Ancak, bin dokuz yüz seksen beşte Texas Wesleyan Üniversitesi'ne geçiş, gerçekten geleceği için sahneyi hazırladı.
Majoring dans la gestion du sport, il a joué au centre pour les Rams, un rôle qui a capitalisé sur sa hauteur imposante et sa présence physique pure. C'est pendant ses années universitaires que les graines d'un chemin professionnel ont commencé à prendre racine.
Que ce soit en tant que joueur, manager ou peut-être quelque chose de plus. Au milieu des années quatre-vingt, Calaway s'est retrouvé à un carrefour. Il avait l'opportunité de prendre ses talents athlétiques à l'étranger, peut-être pour jouer au basketball professionnel en Europe. L'attrait d'une carrière stable et prévisible dans le sport aurait pu le diriger vers un chemin plus conventionnel. Au lieu de cela, un appel plus profond, presque instinctif, vers le monde de la lutte de performance l'a attiré. La décision d'abandonner l'université en mille neuf cent quatre-vingt-six a été un tournant. Cela a marqué le premier pas sur une scène qui éclipserait toute carrière qu'il aurait pu imaginer. Ses débuts ont eu lieu le vingt-six juin mille neuf cent quatre-vingt-sept avec World Class Championship Wrestling, où il a pris le nom de Texas Red. Bien que son premier parcours ait été bref, l'impact a été profond, et l'expérience a posé les bases d'une carrière qui s'étendrait sur des continents et des décennies. En mille neuf cent quatre-vingt-huit, il a rejoint la Continental Wrestling Association, expérimentant des personnages comme le Maître de la Douleur et le Punisseur, des noms qui laissaient entrevoir un avenir plus sombre et plus redoutable. Là de Calaway pour un personnage qui pouvait inspirer la peur était déjà en train de prendre forme. Le moment charnière de la vie professionnelle de Calaway est arrivé en mille neuf cent quatre-vingt-dix, lorsqu'il est entré dans la World Wrestling Federation, aujourd'hui la W W E, en prenant un personnage plus raffiné, mais toujours menaçant. Bien qu'il ait initialement lutté en tant que E L Standard, c'est l'émergence de son personnage de Deadman qui allait devenir sa signature. Ce personnage, un mélange de l'inévitabilité de la mort et d'une volonté imbrisable, n'était pas seulement un gimmick. C'est devenu une philosophie qui allait influencer chaque match, chaque interaction avec les fans, et la façon dont la W W E construisait ses récits autour de lui. La carrière de lutte de Calaway est une tapisserie de rivalités inoubliables, de récits dramatiques et de génie de matchmaking. De la puissance brute de Stone Cold Steve Austin à la grâce acrobatique de Shawn Michaels, Calaway a interagi avec les plus grands noms du métier. Sa série de WrestleMania, une série de vingt et une victoires consécutives, est devenue une légende en soi, une chaîne de domination ininterrompue qui semblait presque mythique. La première défaite de la série en deux mille quatorze, après vingt et une victoires consécutives, a été un moment de cœur brisé et de triomphe à la fois. Cela a marqué la conclusion d'une ère et le début d'un nouveau chapitre. L'héritage de l'Undertaker s'étend loin au-delà de ses exploits dans le ring. Il s'est réinventé avec chaque génération de fans, restant toujours fidèle à l'archétype du mort tout en s'adaptant au temps qui change. Que ce soit l'entrée dramatique, le finisher glaçant Final Judgment ou le match de casquet signature, le personnage de Calaway était un mythe en évolution qui est resté cohérent.
Gazeteciler ve analistler, karakteri belki de güreş tarihinin en büyüğü olarak övdü, geçici bir eğlence doğasını aşan saygıdeğer bir eser gibi benzettiler. İşinden sonra emekli olan Calaway, aktif rekabetten emekli oldu. Bu karar onun varlığını silmedi. Ancak efsanesini daha da artırdı. Ancak emeklilik, Calaway'in dikkatli bir şekilde tasarlanmış yaşam alanlarına ve kişisel tercihlerini yansıtan bir hayata açılan bir kapıydı.
Eşi ve o, birlikte Austin,
Teksas'ta bir ev seçtiler. Modern, lüks ve sade bir ihtişamı temsil eden bir konut. Bu Austin malikanesi, Barton Creek'in prestijli Amara Drive boyunca yer alıyor ve Teksas'ın rahat yaşam tarzını birleştiren bir sığınaktı. Yaklaşık üç dokuz milyon dolarlık bir fiyata sahip olan bu ev, sadece bir ev değil, aynı zamanda Calaway'in işlevsellik ve estetik dengesini takdir ettiği bir kanıttır. Ev, dört geniş yatak odasına sahip, her biri özel, tam takım banyolu, aile üyeleri ve misafirleri için gizlilik ve konfor sağlayan bir alan sunuyor. Bir study, bir ıslak bar ve yüksek kaliteli mermer tezgahlarla donatılmış, hem rahatlamak hem de eğlenmek için çok yönlü bir alan olarak hizmet veriyor.
Konutun kalbinde, state of the art bir mutfak bulunmakta, mutfak tasarımı ve işlevselliğinin zirvesini temsil ediyor.
Özel dolaplar, yüksek kaliteli Wolf ve Sub-Zero cihazlar ve premium Berto su armatürleri, görsel olarak şaşırtıcı ve pratik bir alan yaratmak için bir araya geliyor. Mutfakta açık Douglas çam kirişleri, Avrupa beyaz meşe zeminleri ve nazik mermer vurgular, Calaway'in ringde sergilediği soğuk, sert kişiliğin aksine, sıcak ve davetkar bir atmosfer sunuyor. Güvenlik ve teknoloji, mülkiyetin her yerinde sorunsuz bir şekilde entegre edilmiş, Calaway'in dünyanın giderek daha fazla bağlantılı ancak savunmasız hale geldiğini anladığını yansıtıyor. Her yerde bulunan bir kamera sistemi, entegre Wi-Fi ve Lutron otomasyon kontrolleri, sakinlerin aydınlatma, sıcaklık ve atmosferi basit bir dokunuşla yönetmelerine olanak tanır. Motorlu perdeler ve elektrikli araçlar için iki yüz yirmi volt şarj istasyonu, hem gizlilik hem de sürdürülebilirliğe olan bağlılığı vurguluyor. İç mekanın ötesinde, bahçeler de aynı derecede etkileyici. Yeşil çimler, bir golf sahası manzarası çerçeveliyor. Mientras bir havuz, Teksas sıcaklığından serin bir kaçış sunuyor. İki araçlık garaj, epoksi zemin ve bir şarj istasyonu ile donatılmış, Calaway'in değerli araçlarının korunmasını ve erişilebilirliğini sağlamak için tasarlandı. Calaway'in bu Austin mülküne yolculuğu burada başlamadı. Kariyerinin daha önceki bir döneminde, West Lake mahallesinde bir Akdeniz tarzı malikane sahibi oldu. altı sıfır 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 metrekarelik, eski dünya şarmı ve modern lüksün birleşimini temsil eden bir yapı. Emlaklerin el oyma kireçtaşı korkulukları, İtalyan kil tuğla çatı kiremitleri ve üç büyük şömine, hem büyük hem de davetkar olan zamansız bir zarafeti örnekledi. Master Suite'indeki yüz sıfır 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 dolarlık spa esinli banyo, parmak izi girişi olan gizli bir puro odası ve tamamen donatılmış bir misafir suiti, Calaway'in çevresine getirdiği detay ve kişiselleştirme seviyesini vurguladı. Bu mülkün dört bir milyon dolar karşılığında satılması, yeni bir bölüme geçişi işaret etti. Ancak mirası, Calaway'in rafine tadının bir yansıması olarak kaldı. The Undertaker'ın etkisi, yalnızca WrestleMania gibi ana etkinliklerde değil, aynı zamanda W W E programlarının haftalık dokusunda da hissedildi. Stone Cold Steve Austin ile yirmi sekiz Haziran bin dokuz yüz doksan dokuzda yaptığı maç, on iki dakika televizyon yayını çekerek güreş tarihinin en ikonik televizyon anlarından biri oldu.
WrestleMania yirmi sekizde Triple H ile olan Hell in a Cell karşılaşması, P W yılın maçı ödülleri kazandı ve spor eğlencesinde hikaye anlatımı için bir standart olarak kaldı. Her şampiyonluk saltanatında, her şampiyonluk savunmasında, Calaway'ın varlığı, fiziksel mücadeleyi aşan ve ölümlülükle, kaderle ve dirençle ilgili insan fascinasyonuna hitap eden daha derin bir anlatının sürekli bir hatırlatıcısıydı. Maskenin arkasındaki adam, bir zamanlar küçük bir Teksas kasabasında bir öğrenci, mitik kamu varlığı ile özel, rafine yaşamı dengeleyen bir hayat yaratmıştır. Ölüm ve kaderin efsanesinden, sonunda lüks evlerin ve modern konforların bir küratörüne, her alanda mükemmellik için bir taahhüt göstererek, bir basketbol bursiyeri olmaktan geçen yolculuğu, mükemmellik için bir taahhütü gösteriyor. Hayranlar ve eleştirmenler için The Undertaker, yalnızca rekor kitaplarında değil, aynı zamanda içinde yaşadığı sessiz mekanlarda kalıcı bir mirasa sahip bir figür olarak kalıyor. Bu mekanlar, dikkatine verdiği detayları, zamansız zarafete olan takdirini ve zanaatına olan değişmez bağlılığını yansıtıyor. The Undertaker'ın adı, efsaneyle eşanlamlı hale gelmiştir. Mezarlık kapıları, gürültülü ayak sesleri ve kaçınılmaz zaferin aurağını çağrıştıran bir unvan haline gelmiştir. Ancak, kare halkanın çeliği ve ateşinin altında, arenanın sınırlarının ötesinde dalgalanan bir etkiye sahip bir adam yatmaktadır. Hayranlar, son zaferlerini ve ikonik girişinin kalan yankılarını hatırlarken yeni bir bölüm açılıyor. Bu, efsanevi kariyerini sona erdiren ve çoklu sahnelerde yaşanmış bir hayatın genişliğini sergileyen bir bölüm. Profesyonel güreşin alanında, Mark Calaway'ın kariyeri, ordinaryüs ölçümü aşan zaferlerle dokunan bir tezgahın bir parçası. Rakamlar, hacimli bir şekilde konuşuyor. kırk iki şampiyonluk saltanatının rekoru eşsizdir. Her unvan, on yıllar süren bir destanın bir bölümünü yansıtan bir chapter'dır. Bu unvanlar, basitçe kupalar değil, spora kazınmış kilometre taşlarıdır ve toplam altmış iki bireysel şampiyonluk zaferiyle sonuçlanan bir dizi zaferdir ve bu rakama hiçbir güreşçi yaklaşmamıştır. Herkesin unvanı, her kemer, Calaway'in yetiştirdiği ve dünya çapındaki hayranların kalplerine yansıttığı pesmeyen ruhun bir tezahürüydü. Ödüller şaşırtıcı olsa da, kişiliğinin çok özünü sorgulayan anlarla birlikte var olurlar. iki binlerin sonlarında Undertaker'in kariyeri, beklenmedik bir dizi gerilemeyle sınandı. Daha sonra ortaya çıkan araba kazaları serisi, büyük ölçüde özel olarak tutulsa da, bir efsanenin hayatı bir ringe mahsus olmadığını hatırlatıyordu. Her olayın ardından oluşan medya çılgınlığı, Calaway'in varlığının kamuoyunda nasıl derinden yankılandığın bir yansımasıydı. Hayranlar, başlıkların ortaya çıkmasını, birçok kişi için girişinde promekte ettiği yenilmezliğe keskin bir zıtlık olan bir dizi talihsizliğin kronolojilerini izledi. İnsanlık dışı bir figürün, yenilmezlikten insanlığa doğru yolculuğu kamuoyunda açıldı. Calaway'in şampiyonluk yolculuğu, W W E peyzakının kızgın bir şekilde rekabetçi olduğu bir zamanda başladı. bin dokuz yüz doksan birdeki gelişi, ürpertici bir girişle damgasını vurmuş ve onu hemen spotların merkezine taşımıştı. Aynı yılın Survivor Series'teki ilk şampiyonluk zaferi, eşi görülmemiş bir hakimiyet döneminin başlangıcı olarak tarihe geçecekti. Saltanatı boyunca Calaway, stoacılık ve vahşetin benzersiz bir bileşimini sergileyerek hayranları Doğaüstü hissin somutlaştığı bir dünyaya çekti. İmza hareketleri, yıkıcı Tombstone Piledriver'dan ürpertici Black Hole Slam'a kadar ikonik hale geldi ve onu, tarzı hem bir performans hem de fiziksel bir güç testi olan bir güreşçi olarak sağlamlaştırdı. Büyüklüğe giden yol, tek başına bir yolculuk değildi. Calaway, Bone Street Crew olarak bilinen bir grup yakın backstage müttefikiyle birlikte, birbirlerine saygıya dayalı bir kardeşlik yetiştirdi. Bu grup, Yokozuna, Charles Wright, The Godfather ve diğerleri gibi devlerden oluşuyordu ve şovun ötesine geçen bir dayanışma duygusu yarattı. Bone Street Crew'un her üyesi, vücutlarında birlik ve kardeşlik amblemi olarak B S baş harflerini dövme olarak taşıyordu. Paylaşılan saygının arka plan dinamiklerini şekillendirdiği canlı bir tanık olarak kaldı. Grubun etkisi hissediliyordu. Rezervasyon kararlarını, hikayeleri ve V'nin yaratıcı yönünün çok temelini etkiliyordu. Ancak yıllar ilerledikçe, Calaway'in yolculuğu, direncini sınayan zorluklarla karşılaştı. iki binler, ring içi hikaye anlatımının otantikliğini sorgulayan bir dizi tartışma getirdi. Dave Meltzer gibi yorumcuların eleştirileri, özellikle Calaway'in D D P Saga gibi yüksek profilli rekabetlere katılımından sonra algılanan tutarsızlıkları vurguladı. Meltzer'in gözlemleri, güreş ringinin ötesine geçti ve Calaway'in hayatına dokunarak siyasi nüanslara değindi. iki bin yirmide Mavi Yaşamlar Matters hareketine public olarak destek verdi. Bu tutum hayranların tüm yelpazesi boyunca hem takdir hem de incelemeye yol açtı.
El entrelazamiento de sus posiciones públicas con su personaje en el ring fue una dinámica que agregó profundidad a la ya compleja narrativa. A medida que la carrera de Undertaker entraba en su crepúsculo, el legado de Calaway comenzó a desplazarse hacia empresas más allá de la lucha libre. Su asociación con el inversor inmobiliario Scott Eberhart dio a luz al C A R T, un edificio comercial en Loveland, Colorado, que simbolizaba su astucia empresarial. El proyecto, completado en dos mil siete, no solo fue un testimonio de su sentido comercial, sino también una representación tangible de la naturaleza multifacética de su vida. Además, la pasión de Calaway por el bienestar animal llevó a la creación del Fondo Zeus Compton Calaway para Salvar a los Animales, que opera dentro del Colegio de Medicina Veterinaria de Texas A y M. La misión de la fundación para proporcionar tratamientos que salvan vidas para perros grandes destaca un lado más suave del hombre detrás de la máscara ominosa. En paralelo, las aspiraciones cinematográficas de Calaway ofrecieron a los fanáticos un vistazo a un aspecto diferente de su personalidad. Sus papeles en producciones como Subway y Sisters of the Sea, aunque menos conocidas, mostraron un deseo de trascender el mundo de la lucha libre. Incluso su aparición en la película de mil novecientos noventa y tres Subway proporcionó un recordatorio sutil de que el alcance de Undertaker se extendía al entretenimiento mainstream. Estas empresas resaltaron aún más la complejidad de su imagen pública, una imagen que se encuentra entre el mito y la realidad.
Mientras tanto, los compromisos políticos se volvieron cada vez más prominentes. El uso del tema de entrada de Calaway Bell Tolls en un mitin de Donald Trump en dos mil veinticuatro atrajo una gran atención, con audiencias cuestionando si aprobaba la apropiación de la música. El evento fue un punto de inflexión, reflejando la penetración cultural de la personalidad de Undertaker. Aunque no se había emitido un comunicado oficial, la asociación entre la música temática y el mensaje político subrayó cómo la iconografía de la lucha libre podría utilizarse más allá de su contexto original. La posterior endorsación de Calaway a Trump para la reelección en dos mil veinticuatro ilustró aún más la intersección de la cultura popular y la política, destacando su voluntad de participar en el discurso nacional. La vida personal de Undertaker, mientras tanto, pinta un retrato de un hombre que navega el delicado equilibrio entre lo privado y lo público. Sus matrimonios con Jod Lynn, Sarah Frank y Michelle Moll ofrecieron vislumbres de las dimensiones evolutivas de su vida familiar. Cada unión trajo consigo hijos que compartieron en el viaje. La adopción de un hijo con Michelle Moll y la asociación de bajo perfil, pero firme que ha persistido desde dos mil diez reflejan un compromiso con la familia y los valores compartidos. La presencia de Calaway en las redes sociales, aunque mínima, cementa aún más la imagen de un hombre que, a pesar de ser una figura pública, elige preservar una apariencia de privacidad. La narrativa de Undertaker, aunque empapada en victorias grandiosas y logros récord, está entretejida con momentos que destacan la vulnerabilidad. Desde las lesiones sufridas durante un accidente de coche en dos mil, un incidente que lo dejó con una pierna destrozada, hasta las demandas físicas de la lucha libre que lo llevaron al borde del agotamiento, cada contratiempo reafirma el aspecto humano de su leyenda. La respuesta del público a estos incidentes, llena de simpatía, admiración y el deseo de una comprensión más profunda, subraya el vínculo entre una persona mítica y las audiencias que lo apoyan. Estos incidentes, aunque trágicos en el momento, se convirtieron en parte de la trama que los fanáticos han seguido durante casi tres décadas. La capacidad de Calaway para navegar el equilibrio intrincado entre la persona y la realidad se ejemplifica con su presencia inquebrantable en la W W E y su compromiso continuo con las causas que le importaban personalmente. Mientras enfrentaba controversias y escrutinio público, permaneció firme, convirtiendo cada desafío en una oportunidad para crecer. El viaje de The Undertaker desde un luchador solitario hasta una figura pública multifacética es un testimonio de la resistencia que define su legado. Al reflexionar sobre las contribuciones de Calaway, no se puede ignorar el impacto de sus logros de campeonato. Desde su primera victoria hasta su última, cada reinado de campeonato fue un testimonio de la naturaleza inquebrantable de un hombre que se negó a dejar que la derrota dictara su narrativa. Sus cuarenta y dos reinados de campeonato, un logro que eclipsa a sus pares, permanecieron como un recordatorio constante de la magnitud de su influencia. Estas victorias no fueron eventos aislados, formaron un continuum de triunfos que los fanáticos celebraron durante décadas. Además, las incursiones de Calaway en bienes raíces, bienestar animal y entretenimiento reflejan una diversificación deliberada. Estos esfuerzos ilustran una visión más amplia que trasciende los límites de la lucha libre, Una visión que enfatizaba su compromiso con las causas que le importaban profundamente. Cada proyecto, ya sea el edificio comercial K-Art o el Zeus Compton Calaway Save the Animals Fund, simbolizó un nuevo capítulo, uno que resonaba con el espíritu de resistencia que definía su persona en el ring. La participación política también jugó un papel fundamental en la configuración de la narrativa de Calaway. La apropiación de Bell Tools en los mítines políticos, particularmente en el mitin de Trump de dos mil veinticuatro, recordó a los fanáticos cómo una persona icónica podía influir en la conciencia pública. El respaldo de Calaway a los líderes políticos nacionales enfatizó aún más cómo las figuras de la cultura popular podían tender puentes entre los mundos del entretenimiento y la política. Esta interconexión de reinos agregó capas adicionales al hombre detrás de la máscara, ilustrando cómo su presencia se extendía más allá de la arena de la W W E. Al considerar las relaciones personales de Calaway, la evolución desde su primer matrimonio hasta su dinámica familiar actual subraya un deseo duradero de mantener un sentido de equilibrio. Los lazos formados con sus cónyuges, a través de los hijos y los valores compartidos, destacan el lado humano de la historia de The Undertaker.
Onun, kamu hayatının içinde mahremiyeti korumak için yaptığı tercih, sınırların önemini, hatta bir adamın kişiliğinin ışıkları altında yer almasına rağmen, vurgulamaktadır. The Undertaker'ın mirası, hayranlık ve saygı uyandıran bir miras olarak kalır. En çok şampiyonluk dönemi rekoru, güreş dünyasına olan etkisinin silinmez bir kanıtı olarak duruyor. İkonik hamleleri ve unutulmaz hikayeleri aracılığıyla hayranlar üzerindeki etkisi devam etmektedir. Ancak hikaye, tek bir başarı ile bitmez. Milyonların kalbinde ebedileştirilmiş bir adamın, hayatın öngörülemez dönüşlerine karşı hala savunmasız kaldığı bir anlatı olarak devam eder. Topluluk, yolculuğu izler, hatırlar ve düşünürken, The Undertaker'ın mirası, gelecek nesilleri ilhamlandırarak ve en büyük hikayelerin souvent zafer ve insanlıkla iç içe geçtiğini hatırlatarak devam etmektedir. The Undertaker'ın mirası, hayranlık ve saygı uyandıran bir miras olarak kalır. En çok şampiyonluk dönemi rekoru, güreş dünyasına olan etkisinin silinmez bir kanıtı olarak duruyor. İkonik hamleleri ve unutulmaz hikayeleri aracılığıyla hayranlar üzerindeki etkisi devam etmektedir. Ancak hikaye, tek bir başarı ile bitmez. Milyonların kalbinde ebedileştirilmiş bir adamın, hayatın öngörülemez dönüşlerine karşı hala savunmasız kaldığı bir anlatı olarak devam eder. Topluluk, yolculuğu izler, hatırlar ve düşünürken, The Undertaker'ın mirası, gelecek nesilleri ilhamlandırarak ve en büyük hikayelerin souvent zafer ve insanlıkla iç içe geçtiğini hatırlatarak devam etmektedir.